Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 92. Bölüm Ferit'in vurulma sahnesi hastaneye getiriliyor. Gülgün Orhan görüyorsunuz arkadaşlar, ağlıyorlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı, güzel görüntülerimizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle yeniden sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Zaten bizi takipte kalanlar tüm paylaşımlardan anında haberdar olabilecek.